Ve B aralarında asal sayılar olmak üzere şartlarını sağlayan B değeri kaçtır diye bize sorulmuş. A ve B aralarında asalsa EBOB'ları A ve B'nin EBOB'ları birdir. Ekoklarını da vermiş bize. Ekok A B'miz de bizim altmışmış. Eğer bu EBOB ve ekokumuzun çarpımı bize ne verecekti? Sayılarımızın çarpımını verecekti. O zaman A çarpı B'nin altmış olduğunu söyleyebiliriz. Burada aşağıdaki ifadede de payda işleyecek olursak A eşittir otuz bölü B artı on B bölü B dersek A çarpı B eşittir otuz artı on B olacaktır. Burası altmıştı. altmış eşittir otuz artı on B. otuzu sol tarafa götürsek otuz eşittir on B. Sadeleştirirsek üç eşittir B olacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Ve B gerçel sayılardır. B eksi A'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi burada A eksi iki bölü üç küçük dörtte içler dışlar yaparsak A eksi iki küçüktür on iki olur. A buradan A küçüktür buradan on dört olur. B eksi bir bölü iki büyüktür üç için de aynı şeyi yapalım. Yani B eksi bir büyüktür altı, B büyüktür yedi oldu. Şimdi B eksi A'yı sormuş. Buradaki önemli olan A'nın eksiyle çarpılmış haline bakmamız lazım. Eksi A yönümüz değişecek, büyüktür olacak, eksi on dört oldu. Şimdi altına da B büyüktür yedi yazarsak yönlerimiz aynı olduğuna göre artık toplama işlemini gerçekleştirebiliriz. B eksi A büyüktür. Buradan eksi yedi olacak. B eksi A'nın eksi yediden e, büyük en küçük tam sayı değeri de ne olacaktır? Eksi altı olacaktır. Cevap C'dir. Farklı A, B ve C gerçel sayıları için olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi burada B C'den küçük olarak gözüküyor ama karelerini aldığımız zaman büyükmüş. Bunun iki tane durumu vardır. Pozitif olduklarında sıfır küçüktür, A küçüktür, B küçüktür, C küçüktür, bir. Yani bir basit kesir durumu olduğunda bu söz konusudur. Diğer bir koşulumuzda da eksi birden küçük olduklarında söz konusudur. A küçük, B küçük, C olduğu zaman B kare büyüktür, C kare koşulunu sağlar. İki tane durum var. Bu birinci, bu da ikinci. Şimdi buna göre kesinlikle yanlışa bakalım. A ile B'yi çarptığımızda sıfırdan büyük olma durumu birincisinde de vardır, ikincisinde de vardır. Bunu kesinlikle yanlış diyemeyiz. B şıkkına bakalım. A ve C'nin toplamı ikinci durumda negatif olacak, sıfırdan küçük olacak. Dolayısıyla bunda kesinlikle yanlış diyemeyiz. B artı C'ye baktığımızda C'miz bir eksi bir olma durumu söz konusu. İkisini topladığımızda evet eksi ikiden küçük olma durumu vardır. Kesinlikle yanlış diyemeyiz. C küçük eşittir eksi bir. Zaten bu koşulumuzu ikinci durumda görüyoruz. Bunu da kesinlikle yanlış diyemeyiz. Ama A ve B'nin çarpımlarına bakalım. Burada A ve B'nin çarpımına baktığımızda pozitif oldukları için sıfırdan küçük diyemeyiz. İkinci şık için baktığımızda da A ve B'yi çarptığımız iki negatif sayının çarpımı bize neyi verecektir? Tekrar pozitif bir sayı verecektir. Dolayısıyla E şıkkı kesinlikle yanlıştır.
Sonucu kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi payda kısmına bakalım. on iki bölü bir artı m üssü x bölü m üssü y olur. Artı on iki bölü bir artı m üssü y bölü m üssü x olur. Şimdi burada paydalarımızı eşitleyelim. on iki bölü m üssü y artı m üssü x bölü m üssü y artı on iki bölü m üssü x artı m üssü y bölü m üssü x olur. Birinci aynen kalır. İkinciyi ters çevirir çarparsak on iki çarpı m üssü y bölü m üssü y artı m üssü x artı on iki çarpı m üssü x bölü m üssü x artı m üssü y oldu. Şimdi burada paydalarımız aynı olduğuna göre üstleri toplayabiliriz. on iki parantezinde m üssü y artı m üssü x bölü aynı şekilde paydayı da yazıyoruz ve bunlar zaten eşit olduğu için birbirini götürecektir. Cevabımız on ikidir. E şıkkıdır. Önermesi yanlış bir önerme olduğuna göre yargılarından hangileri yanlıştır? P veya Q ise R'nin değilinin sıfıra denk olduğunu söylüyor. Veya da sıfıra denk olabilmesi için sıfır veya sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla P'nin sıfıra denk olduğunu bulduk. Q ise R'nin değilinin sıfıra denk olma koşuluysa bir ise sıfır olduğu zaman sıfıra denktir. Dolayısıyla Q'yu bulmuş olduk. Bu bire denk. R'nin değili eğer sıfıra denkse R'miz ise bire denktir. O zaman biz bunları şimdi yargılarına bakalım. Birincisinde P ve Q önermesi yanlıştır demiş. P ve Q önermesine bakalım. P'miz sıfırdı. sıfır ve Q, Q'muz da bir. E, bu sıfıra denktir. Yani yanlıştır. Doğru. İkinci önermeye bakalım. R'miz bir ise P. P'miz de sıfır. Bu sıfıra denktir. Yani yanlış olması gerekiyor. Doğru. R yani bir ya da Q bir olduğu zaman bunun sıfır olması gerekiyor. Ama doğru önermedir demiş. Bu yanlıştır. Yalnızca üç olacak. Cevabımız C şıkkıdır.